İnsanlığın, İslam aleminin ve aziz milletimizin mübarek Ramazan bayramlarını candan tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah'tan pek çok bayramlara saadetler içerisinde ulaşılmasını niyaz ediyorum. Ramazan bayramı sayılmayacak kadar büyük ve derin manalara haiz olan bir mübarek ibadettir. Buna kavuştuğumuz için sonsuz şükürler ederiz. Ramazan'da oruç tutuyoruz. Ramazan'da fitre veriyoruz, zekat veriyoruz. Bu fakirleri düşünmek, fakirlerin insan gibi yaşamalarını temin etmeleri için elimizden geleni yapmaya mecbur olduğumuzu bize hatırlatmak için yapılmakta olan bir görevdir. Öbür taraftan Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim inzal buyurulmuştur. Kur'an-ı Kerim bütün insanlığın saadeti demektir. Bu sebepten dolayı sadece fakirleri değil, bütün zulüm görenlerin hepsini, herkesi, bütün insanların mesut olmasını temin etmek görevimizi yaşadığımız bir aydır. Bu itibarladır ki şimdi Ramazan bayramı kutlarken bütün insanlığın saadetini temin etmek üzere elimizden gelen gayretle çalışma yapmak mecburiyetindeyiz. Bu hususta yeryüzünde adil bir düzenin kurulması gerekir. Bugünkü faizci kapitalist nizam, fakiri fakir, zengini zengin yapan bir ezen ezilen düzenidir. Zulüm, gözyaşı ve insanlara bütün her türlü felaketleri getirmekten başka bir mana taşımamaktadır. Bu sebepten dolayıdır ki yeni bir dünya kurulması ve adil düzene geçirilmesini bu bayram münasebetiyle asli görev olarak edinmemiz lazım ve bu yolda bütün gücümüzle çalışmamız lazım. Böylece yeni bir dünya kurarak insanları sömürülmekten kurtarmak, hürriyetlerine kavuşturmak, bir takım insanlara köle yapmaktan kurtarmak mecburiyetindeyiz. Diğer yandan adil bir düzen kurarak bugünkü faizci kapitalist nizamın sömürüsünü ortadan kaldırmak mecburiyetindeyiz. Bunun yanında fakirleri, fukaraları düşünmek mecburiyetindeyiz. Tek kelimeyle iyi insan olmak için üzerimize düşen görevleri yapmak mecburiyetindeyiz. Müslüman demek iyi insan demektir. İyi insan demek hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların hayırlısı başkasına faydası dokunandır. İyiliği dokunandır. Kendi kendine iyilik olmaz. Başkasına iyiliğimiz dokunacak ki insan olacağız. İslam dini iyilik dinidir. Saadet dinidir. Bütün insanların saadetinin tek çaresidir.
Bunun ispatı bütün tarihtir. Asırlar boyu İslam tatbik edildiği zaman insanlar saadet dünyasını yaşadılar. İkinci Viyana kuşatmasından sonra maddi güç İslam'ın elinden kaybolunca yeryüzü ırkçı emperyalizmin etkisiyle tamamen sömürü düzeni içerisine girdi. Gözyaşları, harpler, birçok insanların ölümleri ve büyük felaketler yaşandı ve yaşanmaktadır. Bütün bu olaylardan ders alacağımız bir mübarek Ramazan bayramındayız. Bu bayramda bunları düşünmek, bütün gücümüzle çalışmak ve bilhassa Türkiye'den kurtuluş başlayacaktır. Bu kurtuluşun da çaresi milli görüştür. Milli görüşü bütün gücümüzle desteklemek ve böylece bir an evvel bütün insanlığa insanlık vazifemizi yaparak hakiki şuuru Müslüman olmak mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Allah'tan gelecek bayrama kurtulmuş olarak, yeni bir dünya kurulmuş olarak, milli görüşün hizmetleriyle bütün insanlığın saadete kavuştuğunu görerek, yaşayarak ulaşmamızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bütün ekran başında bizleri takip buyuran kardeşlerimizi muhabbetle kucaklıyorum, gözlerini öpüyorum. Ramazan bayramlarını candan tebrik ediyorum ve pek çok bayramlara saadet içerisinde ulaşmalarını diliyorum. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.